Kanalımızı izleyen izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni başlayacak olan dizi İyi Günde Kötü Günde dizisinin bir bölüm 2 fragmanı yayınlandı. Başrolde Elçin Sangu'nun oynayacağı dizi merak konusu olarak devam ediyor. Güzel oyuncumuz her çekildiği dizide muhteşem performans gösteriyor. Elçin Sangu'nun oynayacağı obraz budur. Nikah masasında terk edildiği adamın düğününü organize etmek zorunda kalan Leyla'nın izlemeye doyamayacağınız sımsıcak hikayesini renkli bir anlatımla ekrana taşıyacaktır. Yeni başlangıçlar baş döndürücü bir aşk ve ev. Birinci bölümü izlemeye heyecanlanan izleyicilerimiz, bakalım yeni bölümde hangi sürprizler daha olacaktır? Sizler de merak ediyorsanız kanalımızı izleyip desteklemeyi unutmayın. En yeni haberleri kanalımız olarak sizlere sunacağız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.